Evet dostlarım, Bonk'a ekleme yaptım. Neden? 5x kârdayım zaten. Ama ne oluyor? Battık. Herkes bunu söylüyor. Neler oluyor arkadaşlar? Bunları konuşacağız. Ekleme sebeplerimi ve neden? FTT satmadım, korkmayın. Ama çok garip olaylar oluyor dostlarım. Destek noktalarındayız ve önemli bir destek noktasına geldik. Ama dostlarım, sol fiyatına bakınca insanın içi rahatlıyor. Bu konuları konuşacağız. Eklemeler ve gelecek hakkında uzun bir video olacak. Çayınızı kahvenizi hazırlayın derim. Öncelikle dostlarım, Bitcoin'de 95.000 dolarlara geldik. Ama bu bir düzeltmeydi. Bu düzeltmenin geleceğini söyledim. Ve burada arkadaşlar asıl ana grafiğe baktığımızda bugün bütün altcoin'leri tutan adamların korkacağı hiçbir durum yok. Ya bu kadar yükselmişiz zaten, ya şu kadar düşmüş, ne olabilir? Borsa battık bittik mesajları alıyorum. Bizimle beraber binli seviyeden alan adamın korkmasına gerek yok zaten ama onlar da korkmuş. Yoksa bir ayıya mı geldik korkuları var. Hayır. Binance olaylarından bahsettim ama bir ayı pozisyonu yok arkadaşlar. Şu an Bitcoin'in en fazla gideceği yer 90 bindir. Ve burada Bonk'un da düşebileceği maksimum alan olarak 3900'ler ve 3700'lerdeki destek alanlarını verebilirim. Burada asıl 3700 gelirse zaten dostlarım, hani çok düşük bir ihtimal olsa bile zaten bunun karşılığı olarak 8000'e ve 9000 bantlara gideceğizdir. Çünkü likiditeyi temizlerler arkadaşlar. Bunları her zaman anlatıyorum. Şu an için önemli direnç noktalarına ve destek noktalarının hepsini test ettik dostlarım. Ve önemli olarak şu an buradaki 3009 ve şuradaki 3700'lerdeki alanlar var dostlarım. Benim kendi tabii ki de şahsi görüşüm demeyeceğim dostlarım. Şu an bir boğa piyasasındayız. Ve burada korkan, panik yapan adamın arkadaşlar şu telefonu alıp kapatmasını tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde borsalara girip bakmayın. Tepeden alan arkadaşlarınız da olacaktır. Arkadaşlar bakın, burası tepe değil. Bitcoin şu kadar arttı, tamam mı? Hiçbir altcoin, bonk, Rai dışında bizim işaretini verdiğimiz işte birkaç token dışında hiçbiri artmadı. Bugün Bonk'u 5500'den alan adamla da bir zarar gelmeyecek. Tepenin tepesine gidecek. Bugün tam şu seviyelerde bakın 3200 ve şuradaki 1500'lü seviyelerde hocam battık bittik diyen adamlar şu an hala aynısını söylüyor dostlarım. Ben burada 3800'lerden ve tam bu 4500'lü ve şu anki alanlardan ekleme yapıyorum. Sebebi şu dostlarım, Bonk'un gidecek alanı çok. Solana grafiğine baktığımızda bakın.
Yavaş yavaş tek tek anlatıyorum. Normalde hızlı konuşurum ama daha dirençlere bile gelmemiş dostlarım. Hani tam direnci geçememiş ve desteklere gelememiş. Şu an desteğimiz 191 dolar civarında. Burada Bonk'un 2000'lere 2500'lere düşmesi için Sol'de 150 doları görmeliyiz. Sol çok farklı bir alana gitti ve hacim olarak müthiş tahta alıcıları var. Ve hep şunu anlatıyorum, Bonk ve Sol ayrı tutulamaz diyorum dostlar. Burada panik yapan arkadaşların ve diğer korkuda olan arkadaşların ben bunları takmaması gerektiğini, bu kanalı izleyen adamların zaten hiç korkmaması lazım. Burada Bonk'un ilk çıktığı günden beri takip eden bir insanım. Bir sorun olmadığını görüyorum. Burada hala 7000'li ve 9000'li ben size dirençlerin çok önemli olduğunu, desteklere bakmadığımı bile söyleyebilirim. Tabii ki de yükselen bir malı almamamız gerekli. Burada 5500'lerden 6000'lerden almış arkadaşların da biraz kendini sorguya çekmesi lazım. Ben ne yaptım? Bunu söyleyen insanları niye dinlemedim? Burada destek alanları bile belki önemli değil ama tepeden mal almaması gerektiğini öğrendi dostlarım. Dirençlerden yani ilk seviyelerden 1500-2000'lerden alan adamın da burada korku ve paniği kesmesi lazım dostlarım. Ben burada hala 3900'ler masada olsa bile kalıcılık sağlamayacağını ve 7000'li 8000'li seviyelere gideceğini düşünüyorum dostlarım. Savaş yok, hiçbir durum yok. Her şey çok rahat bir şekilde ilerliyor dostlarım. Bonk yakımları gelecek ve daha farklı duyurular olacak arkadaşlar. Ben yakımlarla beraber bu likiditelerin temizlenmesiyle beraber bu haberlerin Pepe'de de servis edileceğini söyledim. Shib nasıl tahtayı kaldırdıktan sonra 20x gitti zamanında bu yakım haberleriyle kitleyi ayakta tuttu. Burada Bonk'a inanan insanların ben telefonu kapatıp uzun bir süre bakmaması gerektiğini hala söylüyorum. Korkmayanlar için tabii ki de böyle bir şey söylemeyeceğim ama görünür çok içten ve temiz dostlarım şu anlık. Burada sizlere geçen videoda anlattığım için dirençleri pek anlatasım yok hani. İstemiyorum da. Ama desteklere baktığımızda bir sorun göremiyorum. Bütün piyasa olarak şu an bir likidite temizliği yapılıyor. Bitcoin varıp da 60 bin dolara düşmedi. Ha 60 bin dolara düşse emin olun ki Bonk gene aynı seviyelerinde kalır. Gideceği yer 3000'lidir. Bunlar açık ve net dostlarım. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımla lütfen Telegram grubumuzu yorumlardan ve açıklamadan ya da kanalın bir yerinden bulup kanalımıza gelmesini tavsiye ediyorum. Sorularınız olabilir. Cevaplarını hepsine tek tek bakıyorum dostlarım. Burada içimizi rahat tutmalıyız. Bu videonun konusu da biraz böyle oldu. Korkan ve panik yapanlara anlatabileceğim çok şey olsa da lütfen korku ve paniğe yer vermeyin dostlarım. Şimdi sizlere kendinize iyi bakın diyorum ve akşam ya canlı yayın ya da bir içerikle beraber karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.